X'e kadar olan doğal sayıların toplamı A, beşten X'e kadar olan doğal sayıların toplamı B'dir. A artı B iki yüz otuz olduğuna göre A kaçtır? Yani ardışık sayılarla ilgili çözeceğim en kazık soru bu arkadaşlar. Sınavda da bu tarz bir kazık soru gelebilir. Tekrar okuyorum soruyu. birden X'e kadar olan doğal sayıların toplamı A, beşten X'e kadar olan doğal sayıların toplamı B'dir. A artı B iki yüz otuz olduğuna göre A kaçtır? Şimdi birden X'e kadar olan, yani bir, iki, üç böyle gidiyor X'e kadar. Diğeri de beşten X'e kadar gidiyor. Şimdi B, e, A ile B arasındaki fark nedir? birden dörde kadar olan sayıların toplamı değil midir? birden dörde kadar olan sayıların toplamı nedir? bir, iki, üç, dört. İster bunu teker teker toplayın. Yani bir, iki daha üç, üç, üç daha altı, altı, dört daha on. Ya da e, son terim. Son terimin bir fazlası bölü ikiden de hesaplayabilirsiniz. Yani dört çarpı beş bölü iki, o da on yapar. Yani demek ki e, A B'nin on fazlasıdır. O zaman A artı B'de A gördüğüm yere B artı on yazarsam, yani B yaz, B artı on yazdım A yerine. B'nin kendisi zaten B. B artı on ile B'nin toplamı iki yüz otuz. iki B artı on iki yüz otuza eşit. onu diğer tarafa attım. iki B eşittir iki yüz yirmi. B eşittir yüz on oldu. Ama soru bize A'yı soruyor. A neydi? B'nin on fazlasıydı. yüz onun on fazlası nedir? yüz yirmi. Yani bu soru çok kazık bir soru. Yani sınavda da gelebilir. Önce A'yı B cinsinden yazdık. Sonrasında devamını getirdik. Yani ardışık sayılarla ilgili gelebilecek en zor sorulardan biriydi. Bu ardışık sayılarla ilgili son örneğimdi. Bundan sonra faktöriyele geçeceğim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.